Evet değerli futbol severler, Yılport Samsunspor Medipol Başakşehir maçı için Samsun Yeni on dokuz Mayıs Stadyumundayız. Şu anda kadrolar ekranlarınıza geliyor teker teker mücadele öncesi. Stadın görüntüsünü paylaşıyoruz sizlere. Birazdan taraftarlar gelecek ve mücadele başlayacak. İki kadroyu da gördünüz. Şimdi ufak bir reklam arası ve ardından mücadele. Futbol, simülasyon ve sen canlandırma maçlarını seviyorsanız Üç Kafalar YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Arabaları ve diğer shorts videolarına ilginiz varsa kuzenimin kanalı Melikşah Şahin'e abone olabilirsiniz. Evet değerli futbol severler, Samsun'da Samsun Yeni on dokuz Mayıs Stadyumunda SAMSUNSPOR Başakşehir maçı canlandırmasıyla birlikteyiz.
Oh, what a lovely, lovely day. Absolutely glorious weather here. Considerable It looks like turnout such as
Mücadele Dimata'nın vuruşuyla başladı sağ kanada doğru. Şimdi pas geçmedi.
there is some movement in the crowd, plenty take their seats.
Başakşehir geliyor.
The roads outside are very, very
Samsunspor savunmasını geçemedi Başakşehir. Sağ kanattan şimdi bir pas ileriye Dimata'ya.
this time of day.
Landry Dimata. Nani Landry Dimata. Şut!
Great build-up. It all deserved a better ending.
Özür diliyorum bu arada T.
I thought he did so well to exploit the space that was afforded.
Flavente'ymiş o oyuncu. Başakşehir kalecisinden kısa pasla başladı oyun. Samsunspor'un iki oyuncu baskıya gitti oraya.
Alexic.
Alexic.
And the whistle's gone, presumably for offside.
Offside Başakşehir aleyhine. Offside bayrağı havada. Samsunspor tekrardan kullandığı endirekt serbest vuruşu ileriye doğru Holse'den.
That pass isn't the best.
Pas şimdi. Kale sahasına gönderdi ama orada hiçbir arkadaşı yok.
Very much in that, not far away from being a telling final ball.
Kaleciye döndü Başakşehir. Baskılı oynuyor Samsunspor.
To them when they really needed it. Oh, that's a key interception.
Pas ileriye. Şimdi ileriye doğru. Gol pozisyonu çapraz.
Oh, that was nice, but not quite the end product required.
Kalecide kaldı top. Pozisyon sonunda.
It's easy to say it, but difficult to stop it when runs in behind are, are being made like that.
Bu arada arkadaşlar normal
Come loose.
bir dakika. Gol pozisyonu dışarıya mı?
Come out and the chase
Tamam, kaleciden döndü. Şimdi orta ceza sahasına. Çapraz. Şut. Yan ağlarda.
and collective relief.
Bu arada arkadaşlar gerçek maçın skorunu da tahminlerinizi yorumlara yazın. Bence Samsunspor Başakşehir'i kendi evinde bir sıfır yener diye düşünüyorum. Bence bir sıfır olur. Gerçekte düşünürsek.
Yenersek. Ama yenilme ihtimalimiz de var tabi. Teknik direktörümüz falan değişti ama yenilme ihtimalimiz de var. İnşallah kazanırız. Ben bir sıfır kazanacağımızı düşünüyorum.
Aleksic.
Aleksic.
Pelkas.
Pelkas. Eski bir Fenerbahçeli Pelkas.
What a throw in.
Taca çıktı. Başakşehir kullanıyor. Top Samsunspor kaldı. Şimdi pas.
It's a pretty loose pass. Pelkas.
Pelkas. Başakşehir gelmeye çalışıyor.
Loose here.
Savunmayı geçemediler.
It's Pion.
Şut. Piontek.
Terrific effort, just off target. Well, it was a confident attempt and he made it look like
Beklenmeyen bir anda uzaktan şutu denedi. Savunmaya geçemeyince uzaktan vurmayı tercih etti Başakşehir ama o pozisyon olmadı. Gol pozisyonu tekrar dışarıya.
just not quite happening for him just now. Başakşehir really putting a few chances taking one can only add to such good momentum now.
Medipol Başakşehir. Tabi hala Medipol bilmiyorum ama Medipol Başakşehir
It's run through.
iki pozisyondan sonuç alamadı. Gol pozisyonu şimdi. Kaleciye kadar Emre Kılınç kaleciden döndü. Şimdi tekrar geliyoruz. Şut! Üstten dışarı.
Certainly didn't match the build-up. Kılınç has every reason to be disappointed after being played Gaffer won't let him forget that.
Emre Kılınç bu pozisyonda topu ağlara gönderemedi Samsunspor'da. Bu arada arkadaşlar maç normalde gece oynanacak saat yedide. Ben onu yapmayı unutmuşum ya. <laughs> Gündüz yapmışım. Kusura bakmayın onun için de.
Özcan.
Özcan.
Piontek.
Piontek.
Turuc.
Pas şimdi.
Forward and quickly so.
Savunma araya girdi Başakşehir'de.
Turuc.
Pas şimdi. Sağ kanada doğru. Gol pozisyonu. Ceza sahası. Çapraz pozisyon.
And the ball's come loose here.
Çeviremedi. Dışarıda top. Out. Kaleci kullanacak. Kaleci vuruşunu uzun değil kısa kullanmayı tercih etti.
This is Pelkas.
Pelkas.
There will be a throw-in.
Taç kararı.
Uh, it's a poor throw that, picked off with relative ease.
Maçın hakeminden. İlk yarının sonuna bir dakikalık uzatma eklendi. Samsunspor bir kez daha gelmek istedi. Olmadı ve ilk yarı bitiyor. İlk yarıda golsüz eşitlik bozulmadı. İki taraf da birbirine üstünlük sağlayamadı. Roblox mu seviyorsun? O zaman gel ve Mikail'e abone ol. Kuzenlerimin kanallarına ulaşmak için YouTube kanalımızın ana sayfasından aşağı indiğinizde onları bulabilirsiniz.
From where they were forty-five minutes ago, but it is far from lethargic, far highly engaging.
Ve ikinci yarıda tekrardan birlikteyiz.
Goalless.
Oyuncu değişiklikleri var Samsunspor'da.
What have we learned from the first forty-five minutes?
Landry Dimata oyundan çıktı. Ercan Kara oyunda Samsunspor'da.
Had a few opportunities so far, but the shoot, can he finish?
Şut! Savunma.
They've got to be quick to recover this.
Bu arada arkadaşlar kadroları tahminimce yapmaya çalıştım. Örneğin sol, sol bekimiz Bola sakat olduğu için Soner Gönül o pozisyonda oynuyor.
Crosses it into the area. Brilliantly cut out. Piontek.
Piontek. Taylan sakat, o yüzden onu da yedek kulübesinde tutuyorum.
Tay.
Şimdi pas Tey'den
Uh, that's been intercepted. It's an inviting looking ball, that. Pelkas.
Pelkas.
Alexic.
Alexic.
Look, movement is that was really sharply done.
Sağ kanattan bastırıyor Başakşehir. Savunmamız.
Yeah, it looks like a, a change of approach, and it may just freshen things up. The attendance for this match was seventy-two thousand.
Başakşehir'in baskıları var bu bölümde.
Alexic.
Alexic.
And he's running through. It's Piontek!
Piontek dışarıya.
Good try, very good try, in fact. Well, that was smashed even.
Piontek'in bu vuruşu dışarıya gitti.
All he had to do was hit the target. It's such a shame.
Samsunspor için ligde önemli bir maç. Kazandığımız takdirde yine düşme hattında kalıyoruz. Bir basamak yukarıya çıkabiliyoruz. Ama rakiplerle puan farkını azaltmak bakımından kazanmak çok önemli Samsunspor için.
Alexic.
Alexic.
It is still anyone's game. Nil-nil. Oh, well played, well played.
Pas şimdi.
They'll want to make the most of this turnover.
Tehlikeli noktaya.
And that's not going to reach. Alexic.
Alexic. Pas.
Pass is just off target.
Ortaya çıkartmak istedi, olmadı.
Alexic.
Alexic sol kanattan geliyor Başakşehir.
Oh, that's well spotted.
Pas. Bir pas şimdi derinlemesine. Şut, gol pozisyonu. Savunmadan sekti döndü.
They're going to get there. Oh, super ball.
Tehlikeli geldik.
Play it back. He's going.
Şut dışarıya.
Fair attempt, just the wrong outcome. Well, he doesn't need a second invitation, even from that range. Substitution on the number eleven.
Oyuncu değişikliği.
So now we're going to get those changes we have been expecting. Number ten. Number eighteen.
İki oyuncu değişikliği Samsunspor'da.
Alexic.
Sanıyorum on sekiz numaramız Tırpan sanırım oyuna girdi.
Yeah, well, one eye on the clock, but the balancing act is very fine at this stage. Go for it, and it could backfire.
Mekai Tırpan.
Sit back,
Emre Kılınç çıktı, yerine de Olivier Ntcham oyunda. Pas.
Başakşehir marks for their attitude and application in trying to win this.
Başakşehir savunması tehlike altında şu an.
It means an awful lot, obviously.
Fofana. Pas şimdi tehlikeli nokta, gol pozisyonu.
Oh, shooting chance!
Dışarıya gitti.
Oh, that was no routine save. Oh, that's a sparkling save.
Bu pozisyonda atamıyor golü Samsunsporlu oyuncu.
Absolutely sparkling. His reflexes were ultra sharp.
Top dışarıda. Yan ağlarda. Kalecinin savunmasına sistemi var. Köşe atışı.
Yeah, the jostling for position has begun. There's hardly any breathing space.
Tehlikeli noktaya orta.
Last-ditch defending, but that'll do.
Savunma karşıladı o pozisyonu. Fofana. Orta.
Oh, that's wonderful alertness.
Dönen top.
And he's managed to
Orta sahaya kadar geriledi. Şimdi tekrardan Samsunspor atağa devam ediyor. Uzatma dakikalarındayız. Şut! Flaviente.
over the bar.
Flaviente. Atamadı. Bu pozisyonda Flavien Tai. Oyuncunun sistemini ekranlarımıza getiriyoruz. O uzatma dakikalarındayız artık. Mücadele bitecek. Kalecinin pası. Pas. Ve mücadele bitiyor.
It is going four minutes.
Galip olan bir taraf çıkmıyor.
Goalkeeper on twenty.
SAMSUNSPOR Başakşehir maçından.
Bit of a disappointing look about it, Peter, but that's where it ends. I think this game has had a real lively feel, and I'm not ready to give up on it yet.
Please make sure to watch the screen for an information bulletin from the regional police department.
Well, fitness and fatigue, the key factors now as we head for extra time.
Evet değerli futbol severler, bir yayınımızın daha sonuna geliyoruz. Yılport Samsunspor evinde Medipol Başakşehir'i ağırladı. Mücadeleden galip taraf çıkmadı. sıfır sıfırlık eşitliği bozamadı her iki tarafta. Maalesef. Gerçek maçın skoru bence bir sıfır kazanırız ama belli de olmaz. Ve genel olarak ara ara Samsunspor maçlarını böyle evimizde oynadığımız maçları en azından bu şekilde canlandırmasını yapacağım. Başka takımları maalesef yapamam. Vaktim yok o kadar. Zaten ayda yılda bir video geliyor. Tuttuğum takım olduğu için Samsunspor maçlarını yapacağım arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Bu arada video başında da stadımızı gördünüz. Nasıl olduğunu yorumlara yazabilirsiniz.
Pozisyonlarımız vardı, değerlendiremedik. sıfır sıfırlık eşitlikle ayrıldık sahadan. Ve bu şekilde bitti mücadele. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı, yorum yazmayı ve kanalımızı arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.